Merhaba arkadaşlar. Bakın daha evvel başlayıp da e, tamamlamadığım bir e, takçık çantası var elimde. E, bunun örneğini e, sizlerle paylaşmak istiyorum. E, daha bundan artan e, birazcık ipim var. Onun içinde daha evvel aldığım internetten bakın bir telefon e, kılıfının böyle bir aparatı var. E, onu değerlendirmek isteyeceğim kalan ipliklerle. Hem de bu örneği size göstermiş olacağım. Bakın şöyle düşünelim. Bu biraz çünkü geniş bir çanta. Şöyle bir telefon kılıfı düşünürsek bakın şöyle bir aksesuarlarla çok güzel bir hediye olacak inşallah. Şimdi e, bunun için e, her zamanki gibi e, klasik e, zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Ben bunu yirmi sekiz e, zincir çektim. Her iki tarafından her zaman olduğu gibi e, üçer tane şöyle bir ufak köşe yaptım. E, bir derinlik kazandırsın diye. Ondan sonra arkadaşlar örneğimiz gene çok basit. E, buna sahte Selanik de diyorlar e, bazı arkadaşlarım. E, görünüş de çok güzel ve çok kolay örülen bir örnek. E, şimdi ben tabii ki hemen bir e, sık iğnemi yaptıktan sonra e, köşeleri döndükten sonra e, bir sırasının yarısını başladım. E, şimdi diğer yarısını geçip ikinci sırada nasıl gittiğimizi göstereceğim. Zaten e, bu örneği daha evvel ben çantalarımda da paylaştım sizlerle. Fakat e, örerken göreceksiniz aynı e, bir tane normal sık iğne, bir tane arkadan örüyoruz. Bir tane normal sık iğne, bir tane arkadan örüyoruz ama sık iğnelerin göbeğine batıyoruz arkadaşlar. Başak modeli gibi. Ondan örneğimiz böyle değişik bir e, şekil alıyor. Evet, e, başladım ben. E, geldim. Devam edeceğim şimdi. E, bakın şöyle göstereyim. Bir tane normal sık iğne yapıyorum. Bir tane V'nin arkasından alıyorum arkadaşlar. Böyle. Şu başladığım yere de işaret koydum. Aslında döne döne öreceğiz arkadaşlar. Bir tane ilmeğimi arkadan aldım. Bir tane gene normal sık iğne yapıyorum. Bakın. Bir tane ilmeğimi arkadan alıyorum.
Şimdi bu geldik sıra başına. E, bu işlemi bir sıra boyunca yaptım. Başladığım yere geldim arkadaşlar. E, bakın burada e, normal bir sık iğnem var. E, burada birbirinin boşluğuna değil, aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Sık iğnemi gene önden aldım, normal bir sık iğne. Gene bakın arkadan alıyorum. Gelen sık iğnenin göbeğine batıyorum arkadaşlar. Böyle. Tabii ilk sıra olduğu için biraz zorluyor. Tığım bu arada üç buçuk numara. Evet. Birazcık uzun çekiyorum. Normal gene arkadan aldıklarımı arkadan alıyorum ikinci sırada da, üçüncü sırada da devamlı öyle yapacağız. Bakın bu normal sık iğnemi göbeğine batıyorum. Onun içinden çıkartıyorum. Biraz da ilmeğimi gevşek tutuyorum arkadaşlar. Gelen ilmeğim bakın arkadan, sonraki gelen normal sık iğne göbeğine battım, boşluğuna değil. Bu birkaç sıra çıktıktan sonra arkadaşlar örneğimiz bakın böyle yavaş yavaş yol yol olacak ve döne döne örüyoruz. Çok basit. Bakın gene bir tane arkadan aldım. Arkadan aldığımın üstüne tekrar arkadan alıyorum. Arkadan dediğim arkadaşlar, tekrar söylüyorum bilmeyenler için. Bakın bu V var ya, bu V'nin ikinci kanadını alıyorum. Şöyle değil, şöyle alıyorum. Sonra normal sık iğnemiz geliyor arkadaşlar. Normal sık iğnemizin de bakın içine batıyorum. Şöyle değil, şöyle değil. İçine batıyorum. Sık iğnenin içine batıyorum. Biraz böyle rahat çekiyorum. Evet. Şimdi bakın böyle e, örneğimiz devam ediyor. Döne döne hiçbir e, değişiklik yok. E, aynı sırada e, dıştaki olan sık iğnelerin, normal aldığımız sık iğnelerin göbeğine batıyoruz. Arkadan aldıklarımızı gene arkadan alıyoruz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çantamızın şekli bu oluyor. Şimdi bunu belirli bir sıraya kadar örelim. Ee, tahmin ediyorum bu boy da bence iyi olacaktır büyük telefonlar için. Telefonlar ebat ebat. Ee, ben size gene buradan bir sayı vereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Benim yapacağım e, otuz üç e, sıra arkadaşlar. yirmi sekiz ilmek başlamıştım. Üçer tane köşelerden arttırıyoruz. Her türlü taban yaptığımız gibi. E, siz gene elinizdeki telefonlara göre ebatını ona göre ayarlayabilirsiniz. Boyunu da ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi e, telefonluğumuzu örelim. Sonra bunları nasıl monte ettiğimi göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, evet ben bitirdim. E, şimdi aksesuarlarını takacağız. E, şöyle size e, ölçülerini vermiştim ama bir de e, böyle ölçü vereyim. on yedi santim uzunluğu. Şurası zaten şu e, düz e, sık iğnelerimizi saydığımız zaman otuz sekiz taneydi. Böyle de yirmi sekiz zincir üzerine kurmuştuk. E, şu şekilde yapayım. Burası on yedi santim. Burası da on iki santim arkadaşlar. Bu büyükçene bir telefon için, bazı markaların e, telefonları e, bayağı büyükçene. E, o bile birazcık, bu bile bu, o, o telefonlara birazcık büyük ama içine ufak bir e, para cüzdanınızı da ilave edebilirsiniz. E, sadece telefonluk için değil, e, anahtarınızı atabilirsiniz. E, birazcık daha büyük yaptım ki bu işlerler, bu işlerle de kullanabilirsiniz diye. E, bakın böyle bir daha evvel göstermiştim videonun başında. Böyle bir ufak çiçeği var. Bunun arkadaşlar arkada delikleri var bakın. Ben burada oyalanmayayım diye onları tutturdum. Böyle deliklerinden çıkıp ister elinizi arkaya sokun, ister böyle tek telinden alıp bunu buraya monte edebilirsiniz. E, böyle bir ufak aparatı var. E, bunu da buraya tutturup e, sonra bu e, sapını takacağız arkadaşlar. Elciğini takacağız. E, bunun için de e, kapağını şimdi monte edelim. Ben şöyle bir e, tutturdum. E, ortaladım arkadaşlar. Zaten bir şey yok. Arkadaki ipliğimi çok e, birazcık uzun bıraktım ki düğüm olarak gözükmesin. E, işte onu yürütürüz. Şimdi e, şu şekilde e, atlaya atlaya arkadaşlar e, çantamızın sapını, kapağını dikeceğiz buraya. Sonra da önündeki çıt çıtı monte edeceğiz arkadaşlar. Evet. Gene bir tane atlıyorum deliğinden. Bu arada arkadaki ipin içinden geçirmemeye çalışıyorum. Çünkü ipe e, takıldığımız zaman e, iğne de yürümüyor içinden. E, şöyle bakın, dikkatlice dikmeye çalışıyorum. Bu bir arkaya, Evet, şuradaki deliklerden geçirmeye çalışıyorum ki bakın burada ipimi ben uzun bıraktım. Bunu arkada saklayacağım. Gene buradaki deliklerden geçirip bir karşıya geçiyorum. Çok basit bir şey. E, ipim rahatlıkla e, içinden geçebiliyor arkadaşlar. Bakın. Evet, buradan arkaya geçiyorum. Bunu artık e, herkesin yapabileceği bir şey ama da gene de e, göstereyim istedim. Zaten çok kısa e, bir şey. Bakın böyle çantamızın sapını da dikmiş olduk. Kendi ipliği geçtiği için çok rahat. E, iğnemin de zaten e, gözü bu işler için bayağı bir geniş. Evet. Şimdi bunu da arkaya geçirdim mi arkadaşlar? İşlemimiz bitiyor. Bakın, eğer ipin içinden geçirirsek kesinlikle arkaya geçmiyor. Bu da size bir deneyim olsun. Muhakkak boşlukta almanız gerekiyor ipinizi. Evet, bu şekilde bakın sıkı sıkı diktik arkadaşlar bunu buraya. Şimdi arkadan e, gerekse tığla gerekse e, böyle iğneyle ipinizi aşağıya kadar e, bir müddet yürütüp ondan sonra kesip ucunu da yakıyorum garanti olsun diye. Bunu burada ben bırakayım. Aynı şekilde bu tarafı da yapıyorum arkadaşlar. Tığla arkaya yürütüp ucunu yaktınız mı çok sağlam bir şekilde gözükür. Şimdi şu anda tutturmadığım için biraz gevşek gözükebilir. Evet. Bunu o şekilde hallettikten sonra bakın burada çıt çıtımız var. Bunun da yerini şu şekilde ayarlıyoruz ayaklarından. Bakın böyle buraya ayarladık. Sonra arkadan tutturacağız arkadaşlar. Bakın. Şurası onun yeri. O kadar da sıkı ki ben bile zor çıkartıyorum. Bakın. Buradan ayakları arkaya geçiriyoruz. Bunu zaten e, muhakkak başka çantalarda da yapmışsınızdır. Sonra bu sapları burada sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Çantamızın kilidi de hazır. Evet, bakın bitirmiş olduk. Aparatımızı da buraya, elciğimizi de buraya taktık mı çantamız kullanılmaya hazır arkadaşlar.